Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz yine bir izleyici isteği üzerine. Çok teşekkür ediyorum izleyicilerden. Bu ara çok güzel konu, e, istekleri geliyor. E, bu sefer de diyoruz ki aklınızdaki kişinin ailesi ve çevresi sizi nasıl bir insan olarak görüyor, sizi nasıl tanımlıyor? E, bunlara bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede kristal kuvars taşım var. Beyaz Marsilya tarotu, mavi beyaz olan. İkinci destede de, e, böyle bir Amazonit taşım var. O da yeşil ağırlıklı Good Tarot destesi. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım aklınızdaki kişinin ailesi ve çevresi. Bu aklınızda da olabilir, hayatınızda da olabilir bu kişi. Nasıl görüyor aile, çevre sizi? Onun çevresi. Ben yeşili kenara aldım. Kristal kuvarsı seçenlerle başlıyorum bakalım. Nasıl görüyor sizi aile ve çevre? Hmm, çok dominant görüyorlar sizi. Ya ilişkide baş, baskın olmak isteyen tarafın siz olduğunuzu düşünüyorlar. Birazcık böyle duygularını göstermekten hoşlanmayan, e, maddi durumu da yerinde ama para harcamayı da sevmeyen, e, ama böyle aşk ve ilişkiler konusunda sizin çok tecrübesiz olduğunuzu, birazcık da böyle hani özellikle de ciddiye dönükse bu ilişki, yani nişanlılık, e, gibi bir şey düşünülüyorsa ya da oluyorsa sizin bu konularda beceriksiz ve cahil olduğunuzu, yetersiz olduğunuzu, karşı tarafı hayal kırıklığına uğratacağınızı düşünüyorlar. Çünkü, e, kibirli buluyorlar sizi. Yani çok kendinize düşkün. E, hatta bu insanlar sizi zaman zaman eleştiriyor. Sanki böyle hani, e, ipleri karşı tarafın eline vermiyorsunuz da hep onun iplerini sanki siz tutmak istiyormuşsunuz gibi konuşuyorlar sizin hakkınızda ve duygularınızı çok fazla belli etmediğinizi, hani aşık olsanız bile alttan almak istemediğinizi, e, ve sanki böyle iki işi aynı anda yapamadığınızı, özellikle de iş hayatında çok başarılıysanız ya da bir kariyeriniz varsa hani, e, işte kariyerine çok odaklı, ilişkiyi sürdürebileceğine inanmıyoruz ya da ilişki yapabileceğine ya da evlenebileceğine inanmıyoruz diyorlar. Sizi aynı zamanda da melankolik buluyorlar, içe dönük, melankolik, durduk yere hani üzülen, kırılan. Bir de kararsız, hedefsiz buluyorlar. Yani aslında burada diyorlar ki hani bizim taraf istekli, e, onların, e, Geleceği açısından. Ama o çok kararsız, o çok isteksiz. O şöyle, o böyle. Hani burada hep sizi suçlayan bir tavır içerisindeler. Ve sanki böyle geçici hevesler peşinde koştuğunuzu düşünüyorlar. Ee, hani uzun ilişkilerdense kısa kısa ilişkileri tercih ettiğinizi düşünüyorlar. Ee, burada bu desteği seçenler de iki sene, üç sene, dört sene beraber olmuş ve e, hani bir yere varamamış insanlar da dinliyor olabilirler beni. Çünkü burada uzun uzun süreçler veriyor. Ya da belki de iki senedir, üç senedir, dört senedir yalnızdınız. Sonunda hayatınıza birini almayı düşünüyorsunuz. O da olabilir. Hani böyle e, sizin için bundan dolayı hani beceremez, yapamaz zaten. Zaten işte evde veya iş yerinde sorumlulukları çok fazla. İki işi aynı anda götüremez. Biz onlar arasında bir gelecek görmüyoruz. Ee, ve sizin problem çözmede de yeteneksiz olduğunuzu düşünüyorlar. Yani ilişkide bir problem çıksa, bir pürüz çıksa sanki e, alttan almayacağınızı, düzelmek istemeyeceğinizi e, ve birazcık bu insanlar hani sizi şey görüyor. E, onu alır ve bize göstermez diyorlar. Yani elinde tutar, e, gücü de elinde tutar, onun iplerini de elinde tutar ve bir daha biz artık onu göremeyiz. Birazcık sizinle ilgili açgözlü gibi görüyorlar sizi. Hani e, ne yapsak yetmez, ne yapsak yaranamayız, ne yapsak bizi beğenmez. Çünkü burada sizi çok üst bir pozisyonda görüyorlar. Aslında İmparatoriçe kartı der ki yani siz belki de çok güzelsiniz ya da çok yakışıklısınız e, ya da e, maddi anlamda, hani fiziksel anlamda değilse bile maddi anlamda çok başarılısınız. Hani sanki böyle e, bu düşündüğünüz kişiden de daha iyilerine layıksınız. Onu da size söyleyeyim. Aklınızdaki kişiden daha iyilerine layıksınız. Ve bunlar aslında bu çevre bunu bildiği için e, size suçlamalarda bulunuyorlar yani. E, ama burada sizin güzelliğinizle alakalı, yakışıklılığınızla alakalı ya da başarınızla alakalı hiçbir şey söyleyemiyorlar. Çünkü zaten burada hani siz tacı giymişsiniz, poz <laughs> veriyorsunuz yani. E, sizden yana, sizin başarınızdan ya da güzelliğinizden yana onlar da evet doğru, başarılı, güzel, hayatını gururla idame ettiren, e, onurlu. Hani ama çok da güçlü bir karakter. Yani işte e, bizimkini bastırır, bizimkinin üstünde e, krallık kurar, e, onu domine eder, onu yönlendirir ve bizim aramızı bozar gibi bir e, düşünce yapıları var. Özellikle de evlilik konusunda hani e, böyle düşünüyorlar.
Sizi maneviyatı çok güçlü bir insan olarak görüyor olabilirler. Manevi olgunluğa erişmişsiniz. Yani ya böyle ruhaniyetle ilgileniyorsunuz ya belki böyle işte tarot açılımları sayesinde meditasyonlar yapıyorsunuz. Bu çevrede veya arkadaş çevresi veya aile belki bunu biliyor ya da sizi, e, konuşmalarınızdan bunu anlayabiliyorlar. Siz yeterli manevi olgunluğa sahipsiniz aslında. Ve geçmişi bırakmışsınız. Yani bu insanlar şey olarak görüyor sizi. Hani hep ileriye bakan, ileriye dönük, ileriye yönelik planlar yapan, hiç geçmişle ilgili konuşmayan, geçmişi tamamen örtmüş, kapatmış bir insan olarak görüyorlar. Ve sizde çok yüksek potansiyel görüyorlar. Yani sizin büyük hayalleriniz var gelecekle alakalı. Yani ya çok büyük kariyer planlarınız var, ya böyle işte gözünüz çok yükseklerde, bunu biliyorlar. Ama işte işin fena tarafı sizde bunu baş-, başaracak potansiyel de var ve bunu sanki bunlar kıskanıyor. Evet, çünkü sizin aslında burada bir yolculukta olduğunuz belli oluyor. Yani siz kendinizi bulma yolculuğuna çıkmışsınız ve bulmuşsunuz da. Ve burada aslında sizin bir karmanız çözülmüş. Yani olumlu aslında dharma dedikleri şey var sizde. Yani karmanın olumlu versiyonu. O yüzden de belki ya işinizde çok başarılı olacaksınız, belki eğitim hayatınızı çok güzel bitireceksiniz. Belki hayat yolculuğunuzda çok başarılı, çok çevresi tarafından sevilen, saygı gören bir insan olacaksınız. Çok güzel bir evlilik yapacaksınız. Hani bütün bunları kendinizde toplayabiliyorsunuz ve sanki bu insanın çevresine, ailesine bu durumunuz rahatsız ediyor. Evet, eee, sizde üç küçük cadı verdi. Bakın bu insanlar sanki bu çevrede bir değil üç kişi var ve bu üç kişi sürekli sizin dedikodunuzu yapıp çekiştiriyorlar. Ee, ve bu, bunlar yüzünden belki de ilişkiniz iki kere bitti ya da üç kere bitti. Sonra tekrar başladı. Ya da belki de siz bilmiyorsunuz ama iki üç kere bu potansiyel yakalandı. Yani bu insanla bir birlikteliğiniz olacaktı platonikseniz. Fakat bu iki üç insanın dedikoduları, arkanızdan çevirdikleri işler yüzünden bir türlü olmadı. Ama burada diyor ki net bir şekilde ne kadar engellemeye çalışırsa çalışsın, özellikle de burada bir anne figürü engelliyor olabilir. Çok, e, etkin bir şekilde bir yaşlı kadın figürü etkiliyor olabilir. Anne, abla, teyze, hala gibi.
Ee, bunlar ne kadar engellemeye çalışırsa çalışsın olmayacak. Çünkü burada, e, siz karmanız varsa karmayı çözmüşsünüz. Sizde dharma var. Yani böyle ileriye yönelik sizin kader çarkınız pozitife dönmüş durumda. Yani hiçbir şey yapamıyorlar. Evet, çekiştiriyorlar. Belki işte iki kere aranızı bozdular. Üçüncüde de bozdular, ayrıldınız. Ya da işte, e, sürekli bundan dolayı kavga ediyorsunuz ama bu durum bitecek. Onu da söyleyeyim. Evet, bu insanlar sizi dediğim gibi kararsız ve çok bencil buluyor. Yani kendine çok düşkün, sürekli ayna karşısında elinde telefon çak çak çak, sürekli kendi resimlerini çeker, selfie çeker, sürekli makyaj yapar, saçını yapar, başını yapar. Ee, birazcık da tembel buluyorlar, inatçı buluyorlar, kavgacı buluyorlar. Sürekli kavga çıkaran tarafın siz olduğunuzu düşünüyorlar. Ama hayattan tad almayı da bildiğinizi, hani sosyal bir insan olduğunuzu, aktivitelere katılmayı, toplulukların içinde olmayı, yeni arkadaşlıklar kurmayı sevdiğinizi ve tatil yapmayı çok sevdiğinizi, yazları tatile gitmeyi çok sevdiğinizi biliyorlar. Ee, sizinle alakalı çok dedikodu döndürüyor bu insanlar. Yani bir sır, karanlık bir sır. Bakın burada ben bu desteği seçenlerin çevresi ve ailesi sizin hakkınızda bir dedikodu döndürmüş olabilir sizden habersiz. Ee, özellikle de bir en iyi arkadaş veriyor. Bakın burada en iyi arkadaş varsa bu desteği dinleyenlerde bu en iyi arkadaş sizin dedikodunuzu yapmış olabilir onun tarafında. Yani aklınızdaki kişinin en yakın arkadaşı. Ee, ve bunda da başarılı olmuş, sanki böyle adım atmayı engellemiş ya da işte bazı durumları engellemiş. Ee, ama burada aslında, e, hani sizin birlikteliğinizin, e, olmaması gerektiğini düşünüyor bu insanlar. Yani bu aşk yanlış. Hatta bir arkadaşı bu kişiye tavsiye veriyor olabilir sizin hakkınızda. Tamam, sen güveniyorsun bu insana, inanıyorsun ama bu senden sır saklıyor. Bak sen de aşkını kalbine göm. Kendini koru, kalbini koru. Sanki böyle konuşmalar dönmüş sizin hakkınızda ya da aile yapmış olabilir bu konuşmaları. Çünkü size uygun bulmuyorlar açıkçası. Ama burada şey diyorlar, hani, e, güzel mi güzel, başarılı mı başarılı ama, e, sana uygun değil diyorlar. Fakat etki edemeyecekler. Onu da görüyorum. Ya şimdiye kadar etki etmiş olabilirler fakat bundan sonra edemeyecekler. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste.
Gelelim ikiye. Evet, hoş geldiniz Amazonit'i seçenler. Tılsım sekizlisi, ters, kupa yedilisi, değnek sekizlisi ve kılıç habercisi. Hmm. Ya şimdi burada da bu insanlar, çevresindekiler, aklınızdaki kişinin ve ailesi olan kişiler, sizin çalışmadan kazanmayı çok sevdiğinizi düşünüyorlar. Yani sizi biraz hazırcı buluyorlar. Blöf yapmayı çok sevdiğinizi düşünüyorlar. Hani hemen ayrılırım, giderim veya işte bu ilişki biter ya da hiç başlamayalım zaten diyebilen bir insanmışsınız çok çabuk onların gözünde. Ve hani uzun vadeli e, evliliğe gidecek bir ilişkiyi ortada bırakabilecek potansiyelde görüyorlar sizi. Çünkü sizin önünüzde çok seçenek var diye düşünüyorlar ve sizi biraz kararsız buluyorlar. Yani e, burada sizin talipleriniz çok anladığım kadarıyla ve bunlar da bu desteği seçenlerin tanıdıkları, yani bu desteği seçenlerin aklındaki kişinin ailesi veya tanıdıkları, sizin bu seçeneklerinizin farkındalar. Ee, ve sanki böyle hani sizin hakkınızda diyorlar ki kararsız. Yani bir türlü bizimkinde karar kılamadı. Hatta e, sizin aklınızdaki kişiyi uyarıyor olabilirler. Ya bu bir karar veremiyor seninle ilgili. İleri mi gitmek istiyor, geri mi gitmek istiyor? Ee, burada birazcık sizi savurgan buluyorlar. Çok para harcayan bir insan olarak görüyorlar. Ee, sizi biraz çok hayalci buluyorlar. Kötü alışkanlıklarınız olduğunu düşünüyorlar. Sigara, alkol gibi ya da işte alışveriş bağımlılığı ya da ailenize çok bağımlısınız belki. Ee, bir de e, böyle sizin başarı olarak saydığınız şeyleri bu insanlar başarı olarak saymıyor. Ee, sizi çok başarılı da bulmuyorlar. Ne ilişkiler ne kariyer konusunda hani e, sizin çok hayalci olduğunuzu, yok yere hayaller kurduğunuzu düşünüyorlar. Ee, ve burada birazcık hani gerçeklerle yüzleşmeniz gerektiğini, artık hızlı bir seçim yapmanız, karar vermeniz gerektiğini düşünüyorlar. Yani sanki burada e, karşı tarafın ailesi, çevresi sizin hep adım atmanızı e, düşünüyor. Çünkü burada hep sizi kararsız buluyorlar ve seçemediğinizi düşünüyorlar. Ne yapmak istediğinizi bilmediğinizi düşünüyorlar. Ee, burada özellikle de sizi çok hareketli, sürekli mesajlaşan, konuşmayı, aramayı, yazmayı çok seven bir insan olarak görüyor. Çenesi düşük buluyorlar yani. Ee, <laughs> amiyane tabirle. Ee, ve e, seyahat etmeyi çok seven bir insan olarak görüyorlar. Hani gezmeyi, eğlenmeyi, güzel yerlere gitmeyi. Ee, Burada özellikle de küslük olursa küs kalmayı sevmeyen bir insanmışsınız ve sanki hani hep barışan ya da adım atan taraf siz oluyormuşsunuz. Bunu biliyorlar ya da onlar böyle görüyorlar hani. E, hep o adım atar, hep o barışır vesaire. Ama sizi utangaç buluyorlar. Bir de Kova, Terazi, İkizler Burcu olabilir bu desteği seçenler. E, kıskanç buluyorlar çok fazla. E, ve açıkçası çok güvenmiyor bu insanların, hani bu aklınızdaki kişinin çevresi ve ailesi size. Çünkü geçmişte bazı e, utanacağınız davranışlarınız olmuş olabilir. Bunların kulağına gitmiş olabilir bu durumlar. Hani çok güvenilir diyemiyorlar sizin için. Kıskanç diyorlar. Bir de aklınızdaki kişinin maddi durumuyla alakalı da çok şeyleri takip ediyor olabilirsiniz. Hani o konuda da bu durumlar onların hoşuna gitmiyor açıkçası. Hani maddiyatı takip ediyorsunuz gibi geliyor onlara. Evet, sizi çok kaygılı ve endişeli bir insan olarak görüyorlar. Fakat sevdiğinizi biliyorlar aslında. Hani, e, yani bir sevginiz var aklınızdaki kişiye. Bunun farkındalar çok şükür. <laughs> Bu, bu iyi bir şey. Ama sizi e, çok da dayanıklı buluyorlar. Yani geçmişte çok badireler atlatmış olabilirsiniz ya da bu ilişki, aklınızdaki kişiyle olan ilişkiniz çok dayanıklı hale gelmiş olabilir. Belki geçmişte çok sıkıntılar yaşadınız, çok küslükler oldu ama barıştınız. Sizi öğretmen olarak görüyorlar. Yani e, aslında sizin onlara bir şeyler öğretmek istediğinizi, hiçbir şeyin sizi engellemesine izin vermediğinizi. Ya burada da yani sanki sizi biraz böyle bilmiş, e, bir şeyler öğretmeyi seven, e, ders vermeyi seven tavırda konuştuğunuzu düşünüyorlar onlara karşı da. Ama sizden çekiniyor bu insanlar çünkü sizin üçüncü gözünüz gerçekten çok aktif. Yani her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Yani görünenin arkasındaki olayları bile görebiliyorsunuz aslında. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bazen hatta belki de bu insanların size söylediklerinden çok daha fazlasını siz zaten hissedebiliyorsunuz. Yani beşinci boyutla <laughs> bağlantınız olduğu için. Hani belki de sizin yüzünüze karşı sizi sevdiklerini söylüyorlar ama siz hissedebiliyorsunuz aslında ne söylemek istediklerini.
Evet, sizi çapkın buluyorlar. <laughs> Dedim ya seçenekleri çok diye. Yani çok çapkın, e, çok seçenekleri var. Nasıl olsa ayrılır, e, gider. E, biraz böyle sizin için şöyle bir kelime kullanıyor olabilirler. Hani ayran gönüllü derler ya. E, birazcık böyle hovarda, ayran gönüllü, şıp sevdi, bu tip düşünüyor olabilirler sizin hakkınızda. Ama sizi çok da cesur buluyorlar. Yani sanki bu kişi sizin için bir hayalmiş. Ee, bir önceki destede dinleyicim olan taraf çok yüksek seviyedeydi. Bu destede de sanki siz, e, bu aklınızdaki kişiyi çok yüceltmişsiniz. Kendinizi daha, e, aşağı seviyede görüyor olabilirsiniz ve, e, bu insanlar bunu hissetmiş, şey diyorlar, hani bu kişi onun için bir hayaldi ve şimdi gerçek oluyor. Ve o da hani her şeyi yapıyor, e, onu elinde tutmak için ya da onu elde etmek için dünyanın öbür ucuna gider gelir gibi bir cümle kuruyorlar. E, kalbinizi iyileştirdiğinizi düşünüyor bu insanlar. Yani geçmişte kırıksa kalbiniz, kendinizi sevmeyi öğrendiğinizi, özgüvene, özdeğere geldiğinizi, hatta böyle kalbinizi daha rahat artık insanlara açabildiğinizi, insanları rahatlıkla affedebildiğinizi, sizin klasik bir tarzınız olduğunu düşünüyorlar ama kendinize has bir stiliniz olduğunu, hani moda olsun, konuşma biçimi olsun, yaşam stili olsun. Bir de birazcık sizi eski kafalı buluyor olabilirler ya da işte eski moda buluyor olabilirler bu insanlar. Özellikle de giyim stilinizi. Çok klasik buluyorlar. Hal hareketlerinizi. Birazcık da sizin fazlasıyla böyle bezelye prensesi hikayesi vardır, bilir misiniz? Ee, bir prensesin prenses olduğunu anlamak için yatağının, yatağını on kat yaparlar, altına bir tane bezelye koyarlar ve kız sabah kalktığında bu ufacık bezelyeyi hissetmiştir ve şikayet eder. Hani sizi birazcık böyle, e, fazlasıyla hassas, her durumda olay çıkaran, detaycı, e, şımarık, e, böyle kaba davranabilen, dikkat çekmeyi seven, aşırı tepkiler verebilen bir insan olarak görüyorlarmış. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.